Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir oyun içi inceleme bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere Kingdom Castle bölümümüzün ikinci bölümünü atmıştım. Peki bugün ne yapacağız? Bugün oyundaki tarafsız orduları sizlere kesmeyi göstereceğim dostlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım dostlar. Öncelikle buradan İran'ı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki altı milyon sekiz yüz doksan üç bin nüfusumuz varken iki milyon doksan bir bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan devlet vergilerimizi, nüfusumuzu ve aynı şekilde yatırımlarımı standart kurumları çekeceğim. Arkadaşlar bu arada bu tür içeriklerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki iki buçuk hafta önce yirmi binken şu an yirmi üç bine doğru ilerliyoruz. İnşallah bugün de yirmi üç bin oluruz dostlarım. Şimdi öncelikle buradan yönetimimize on puan vereceğim. Daha sonrasında ordu bakımına da aynı şekilde on tane verdikten sonra burayı kapatıyorum. Şimdi siz bana sorabilirsiniz neden Bulgaristan, Yunanistan, Irak, Suriye, işte Suriye, Irak, Ermenistan devletleri yok? Arkadaşlar sebebi buradaki devletleri kaldırdım. Buradaki devletlerin artık bir sürü ordusu var ama biz göremeyeceğiz. Çünkü ordular random sayı olarak veriyor. Yani ben vermiyorum sayılarını, haberiniz olsun. Ve buradaki devletlere de bu devletlere savaş açma izni verdim. Ortada hem bir kapışma çıkacak hem bu tarafsız orduları kesme şeyi falan bayağı çıkacak ortaya. Biz de bunu göreceğiz dostlar. Şimdi yavaştan isterseniz başlayalım. Öncelikle bakın görüyorsunuz ki elli bin adet ordumuz var burada arkadaşlar. Herkesin de bu arada ordusu bu şekilde. elli binlik ordumu hemen buraya çekiyorum. Bakın görüyor musunuz? Diğer devletler sürekli çıkarma atıyorlar. Fark ettiniz mi dostlar? Ee, buradan askerler basacağım bir sürü. Ee, teknoloji puanının bu arada yeterli olmasına falan gerek yok. Normalde yeterli olması lazımdı ama kaldırdım onu. Yoksa hiç kimse savaşa giremiyor maalesef ki. Şimdi ben yavaştan bir denemeler yapacağım. Bakalım alabiliyor mu, alamıyoruz mu? Evet, bir tane devlet bu arada almayı başardı. Bir de biz de buraya deneyelim. Şu an tarafsız orduları kesmeyi e, gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, iyi bakın. Bakalım ordu var. Abo, on altı bin beş yüz yirmi üç bin asker, ne yapıyorsun oğlum sen burada? Evet, buranın halkı bize karşı biraz daha şey arkadaşlar, temkinli diyelim. E, alamıyoruz bir türlü, görüyorsunuz ki. Zaten buraya da hiç deneme yapmıyorlar. Biz buralara deneme yapalım. Bakın buralar daha müsait duruyor. elli bin askerle şuraya gideceğim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Tamam, bir de buraları deneyelim. Alacağız. Allah'a şükür o bize savaş açmıyor. Arkadaşlar açsa biterdik. Bir tane de toprak aldık sonunda. Ben şimdi deli dehşet ordu basacağım arkadaşlar. Buradan araştırmaya biraz özen göstereyim. Araştırmadan bize bayağı bir teknoloji puanı gelecektir. Evet, yani bir tane o, o kadar yere sadece bir tane çıkarma yapılmış. Bizimkileri saymıyorum. bir, iki. Ha, bu da İtalya. İtalya denesin abim. E, iki adet teknoloji puanım var. Şimdi ben biraz para basayım. Şu tarafsız orduları kesmek bayağı uzun sürüyor çünkü. Bas abi hocam, bas orduları. Tamam, burayı da aldım. Çok güzel. Buraya başka giren devlet oldu mu? Bir tek de bu gelmiş. Pakistan gelmiş arkadaşlar. Pakistan gelsin. Onu zaten hızlı bir şekilde toplarım ben.
Adamlar vura vura düşürüyorlar ordu sayılarını. elli beş bin. Ya benim sınırım bir tek bu şekilde ya. Arkadaşlar benim, benim ordularım sınırındaki elli bin altmış bin ordu var. Adamların sınırında büyük ihtimal yani on bin, on, on beş bin falan herhalde. Baksanıza. Tam hala bir tane çıkarma var. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş adet çıkarma olmuş arkadaşlar. Biz de burada ilerliyoruz nasıl olsa. Bu arada tarafsız ordular harekete geçse diğer ordular var ya tutuşur. Yemin ediyorum bir biterler, direkt biterler. Arkadaşlar bu arada bugün e, büyük ihtimal benim olduğum bölgede elektrik kesintisi olacakmış. O yüzden belki sizlere az video atabilirim bugün. Yani iki video belki atabilirim. Ya da bu tek video olarak gelebilir. Bilmiyorum, sürekli elektrik kesip duruyorlar. Sanırsam şu elektrik faturasına yeni düzenleme geliyormuş. Onu iki katına çıkarmak için ayar düzenek yapıyorlarmış. Yani bizim için güzel şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Alt tarafta harita mı kaydı? Evet, burayı da aldık. Ee, şimdi ben bu başkentten biraz ordu getireyim. Yoksa gücümüz yetmeyecek. otuz bin. Ya gel bakayım kardeşim. Şöyle o kocaman kocaman ordular basayım. Görüyor musunuz? Daha tarafsız orduları geçecek güçleri bile, yenecek güçleri bile yok arkadaşlar. Atina'ya almışlar. Bar Barbados diye bir yer almış. Tamam, güzel. yüz yirmi bin. İstanbul'dan da ordu getiriyorum. Ya şu an diğer devletlerin önünde e, taze yemek gibi sundum bu devletlerin topraklarını. Ama hala alacaklar. Hadi bakalım. Evet, buraya da İran sonunda giriş yaptı. Evet, çok güzel. İran'ın önünü keseyim de arkadaşlar hiçbir yer alamasın. Ah be, bu kadar orduyla en fazla bu kadar toprak alabiliyormuşuz. Ben bir de şuraya deneme yapabilir miyim? altı bin beş yüz yetmiş iki. İran görmeden onu kesmem lazım. İran görmeden hemen şurayı alalım. Abi ya ciddi olamazsın ya. Gücü saldırıyı ben yapayım. Tarafsız ordu. Keşke savaş açsa ya. Yemin ediyorum hayatımda gördüğüm en güzel savaş olur arkadaşlar. Bir tane tarafsız orduları <laughs> kesiyoruz mis gibi. Ama o adamlar savaşmıyor. Adamlar diyor ki gel kardeşim bir daha vurayım. yirmi dört bin. Şuraya gideceğim. Evet, yavaş yavaş buranın kapanışını yapıyorlar. Ben zaten burayı böyle kapattım. Hiçbir devlet çıkarma atamayacak bu sayede. Ee, Suudi Arabistan gelmiş. Pakistan var bir tek de. Bir tek de İran'ın toprağı var zaten. Başka da devlet toprağı yok burada. En azından yanından bakalım arkadaşlar. I-, Irak ve Suriye'de en çok bizim borumuz ötecek. Bu arada bugün internet elektrik gitmezse eğer arkadaşlar on sekiz on altı çift sıfır ile on dokuz çift sıfır arası gideceği söylüyorlar. Eğer gitmezse e, saat altıda bir yayınımız var. Haberiniz olsun. Katılmak için bildirimleri açmanız yeterli olacaktır.
Çünkü bizim biliyorsunuz bin dokuz yüz on üç Osmanlı senaryo şey sen-, e, savaş senaryomuz var. Onu yerine getirmemiz gerekiyor. Bu ne oğlum, ne yaptınız buraya? İyi ki beleş toprak var. Hala bir tane beleş toprak var bu arada. Ona da şimdi denemeler yapıyorlar. Ah be. Alacaklar yani. Bir gün alacaklar arkadaşlar orayı. Adamlar beleş toprak deyince nasıl uçuşu uçuşa geliyorlar diye görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? yirmi bir bin. Askerler basalım. Hadi kanka biraz da ordu bas. kırk bin. Yani en azından bu şekilde yaptım. Şu an tek başıma eğer savaşmaya çalışsaydım büyük ihtimal sarmazdı arkadaşlar. Ama o diğer devletlerde bir bil bakın görüyorsunuz arasındaki çekişmelere bakın. Ben mesela İran benden önce toprak almasın diye ben daha önce hareket ediyorum. Ama Reis yine alıyor, yapacağı yapacağını yapıyor yine ya. Yapacağını yapıyor. Evet biraz, e, para basmamız lazım. Ve aynı şekilde ordu. En çok ordum nereden çıkıyor? Ordum. Fethiye'den bayağı bir ordu çıkıyormuş gerçekten. Ben bu Fethiye'deki orduların hepsini oradaki yere kullanacağım arkadaşlar. Yani Irak topraklarımıza. Bak topraklarımız dedim. Neden? Çünkü orası bizim olacak. Ankara'daki nüfusu bitirmişiz bu arada. Bak şöyle koyu siyah olan yerler her yerine gideceğim. Arkadaşlar bu arada Kingdom Castle oyununu izleyin lütfen. Yani çok güzel oyun. Bak vallahi diyorum sizlere. Ben videosunu çekerken çok eğleniyorum ve yorumlara sürekli Age of History daha iyi diyen bir, bir kitle var. Oğlum Age of History hiçbir, yani o oyundan hiçbir zaman iyi olamaz kardeşim. Kısaca söyleyeyim. Yani gerçi ben bunu söylüyorum ama Hearts of Iron dördün altına da bunu yazanlar oldu. Yani ne desem bilmiyorum artık. Hearts of Iron dört, Age of History Hearts of Iron dörtten daha iyiymiş diyen bir arkadaş var. Ne bileyim kardeşim. Yani artık yeni evrene açılmanın zamanı geldi diye düşünüyorum ama siz bu fikirde değilsiniz gibi. Evet. O kadar orduyla gel. Sadece bir tane <laughs> toprak al. Ya ciddi olamazsın ya. Neyse şurada da alabilirim. Bak şuralar zaten benim. Şu an ben arkadaşlar kıskaç yapıyorum. Yani kısaca. O kıskacı da uygulayacağım inşallah. Şöyle yirmi bir bin üç yüz doksan üç. Daha sonrasında buraya da ordu bas. Buraya da yüz elli bin orduyla ben üç tane toprak almıştım. Bence bu sefer de alırım ya. Bak enflasyona girip duruyoruz sürekli. Bu arada bu Victory modunun A P K versiyonu yapımcısı silmiş arkadaşlar. O yüzden, e, yani şanssıza küsün. Bende yok çünkü A P K'sı. Haberiniz olsun. Olsaydı paylaşırdım. Biliyorum mod da çok hoşunuza gitti ama English modu oynayın. Yani pardon, Addon Plus modunu oynayın. O daha iyi bu arada. İçinde bayağı bir içeriği var onun. Bunda fazla bir senaryo yok. En olsa olsa on beş adet senaryosu vardır.
Ah be. Al bakayım, seni kendi ordunla yok edeceğim. Burayı da alıyorum. Buradaki işler tamamlandı mı? Bak burada rengarenk bir toprak düzeni olmuş arkadaşlar. Makedonya ve Romanya sınırındaki güzel nimeti kullanarak buradaki ufak ufak toprakları almışlar. Ee, ama daha bizim burada işimiz bitmedi. Bak biz buradaki beleş toprağı daha kullanamıyor. Alamıyoruz ki bile. Araştırmaya biraz önem verelim. Ya dün gün gece Witcher oynuyordum mis gibi. Yani bayağı Witcher bu arada çok severim arkadaşlar. Wild Hunt. Gerçi tüm serisini oynadım ama Wild Hunt daha farklı. Oynuyordum. Yani çok güzel at yarışını falan kazandım. Güzel şekilde. Yani yirmi sekiz level mi ne? yirmi altı level mi neyim? Başarımların hepsini kasmaya oynuyorum genelde. Tam böyle oyunu kaydedecektim. Elektrik gitti arkadaşlar. Ne yapayım ben, ne diyeyim şimdi? Ya oyundaki inşallah kaydettiğim o sev-, kaydetmediğim sevler gitmemiştir. Diyeceğim de bak derken bile kaydetmediğim diyorum arkadaşlar. Ya şu gerçekten elektriğin iki katına çıkması lazım mıydı dostlar? Değil mi? Lazım mıydı yani? Kendi ülkemde turist oldum ya. Hatta turistten de beter. Kendi ev, ülkemde homies oldum arkadaşlar. Homies. Ay. Ne yapacağız hiçbir fikrim yok ya. Ülkenin bu arada gidişat hiç güzel bir gidişat değil. Ha, bak şöyle hatta gelin sohbet edelim. Ee, ülkenin gidişatı hiç güzel gitmiyor arkadaşlar. Nedir biliyor musunuz? Dolar zaten olmuş on üç lira. Normal şartlarda bir ülkede herhangi bir döviz kuru, yani önemli dev-, döviz kurları on liranın üstüne çıktıysa ve sen o parayla alışveriş yapıyorsan dış ülkelerle, Euro da dahil buna, sen bitmişsindir kardeşim. O ülke yani ya yönetimi değiştirmesi lazım, ya zamanında yatır, e, teknolojiye yatırım yapması lazım, ya da şimdi sadece boş yapması lazım arkadaşlar. Yani başka bir şey çıkmıyor yani ortaya. Biliyorsunuz bizim ülkemiz iki bin yılından başlayıp iki bin üç yılına kadar, iki bin on üç yılına kadar çok güzel bir şekilde ilerledi. Ne oldu bu ülkeye? Bekle hemen anlatayım. Bu ülke bayağı bir para kazandı. Hatta hemen şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eğer şey Google'dan hasılat değerlerine falan bakarsanız iki bin on üçe kadar çok güzel bir yükseliş dönemi görebilirsiniz yani. Bayağı güzel bir artış var. iki bin on üçten sonra ise yavaş yavaş düşüş dönemi var. Şu an onu hala onun küreğini çekiyoruz bu arada. Ne bileyim yani şu Merkez Bankası'nı nasıl söylesem sizlere, Merkez Bankası'nı boş bırakacaksın. Yani sen yönetmeyeceksin abi. Kendi kendine yönetecek o adam orayı. Merkez Bankası nedir abi? Yani dış ülke bağımsız şekilde kendini yönetmesi lazım. Aksi takdirde ülkenin, e, yani oraya da yönetilmesi, oraya da bağlanırsa ne olur? Bitersin abi yani hiçbir şeyin kalmaz elinde.
Ki şu an doların anında yani biliyorsunuz bir anda düştü dolar. Düşmesinin sebebi neydi? Ülkemizdeki dolar döviz kurunu satmamızdı arkadaşlar. Biliyorsunuz her ülkede mevcut bir do- dolar kuru olur, döviz kuru olur, euro kuru falan olur işte. Biz bunların hepsini sattık o gece. Yani o gece hepsini değil de bir kısmını sattık. Dolar o yüzden bir anda on liraya düşüp sonra on üç liraya çıktı. Sebebi ne? Hala bu faiz oranlarında iddiacı olmamızın sebebi. Bak ne kadar güzel anlattım. Farkında mısınız arkadaşlar? Bunu sokaktaki dayılara anlatmaya çalışayım. Bu arada beni izleyen bir dayı falan varsa kusura bakma abi. Yani de diyeceğim biliyorsun. Telefon, cebindeki telefonu çıkar deme. Ya bilgisayardan <laughs> video çekiyorum çünkü. Neyse işte arkadaşlar anladınız ya. Ya ben daha ne anlatayım. İşte kısaca ülkemizin gidişatı hiç güzel bir gidişat değil. Bu arada etraftaki devletlerin hepsini aldık. Sadece şurada yok, bu tamam almışız. Görüyorsunuz tarafsız ordu kesmek bu kadar zor oluyor. Peki bunu nasıl yaptım, hemen sizlere bunu da göstereyim arkadaşlar. Bilmeyenler varsa tarafsız orduların ee, hani ne bileyim oyunda başka devletlerden önce almak istiyorsanız da şu şekilde almanız lazım. Kolonileştirmeye geldiğiniz zaman öncelikle buranın galip değil galip yapmanız lazım. Eğer bu şekilde kolonileştirme yaparsanız oradaki askerleri birlikte satın alırsınız. Hatta onu da göstereyim nasıl satın alınacağını. Oradaki orduların hepsi size geçer. Yani tarafsız ordu direkt sizin olur gibime geliyor. Çünkü ben oraya bir sürü ordu ekledim. Oynaya basıyorum. Bu arada tam keşfedilmemiş toprak değil mi? Keşfede keşfede gidiyoruz. Peki. Bak şimdi. Önceki buraya geliyorum. Kaç teknoloji puanım olması lazım? Şuradan önce şuna vereceğim arkadaşlar. Full hepsine veriyorum. otuz tane. Bunu full diyelim. Kolonileştirme ücretini de düşüreceğim ki paramız çok az gitsin. Tamam, ordu bakımına veriyorum buradan da sonrasına. Üsttekilere lazım değil arkadaşlar. Tamam mı? Bak şimdi. Kaça kadar düşürdük? yüz on üç bine. Evet. on dört adet asker geldi. Demek ki e, o işe yaramıyormuş. Gereken teknoloji seviyesi sıfır nokta yetmiş diyor ama benim sıfır nokta altmış. Dayı ne oluyor lan? Oyun bug'a mı girdi acaba? beş adet teknoloji puanı daha geldi. Tamam, gereken teknoloji seviyesi sıfır nokta yedi yapalım o zaman. Araştırma yeniden fullüyorum arkadaşlar. üç tane daha geldi. Sonra araştırma yeniden fulle. yirmi beş. Tamam, şu an yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet, yani buradaki orduyu tamamen alamıyormuşuz. Bunu da gördük arkadaşlar. Ana menüye çık yapalım. Peki orduyu nasıl ekledim? Hemen sorabilirsiniz. Yani senaryo yapan arkadaşlar falan varsa göstereyim. Şu şekilde Tarafsız orduları e, random bir şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu sayılarda verin. Bunlar zaten istedikleri sayıda ortaya çıkıyorlar. Bak görüyor musunuz? Neyse. Dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki bölümlerimize kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu tür oyun içi inceleme bölümlerinin devamı için aşağıda yorumlara istediğiniz herhangi bir şey inceleme bölüm yapmamı istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz dostlarım. İnşallah elektrikler gitmez de sizlere diğer videolarımda atabilirim. Ee, başka diyeceğim bir şey var mı? Şöyle düşünüyorum arkadaşlar, o oyunu izleyin lütfen. Yani bayağı eğleneceksiniz. Gerçekten söylüyorum. Çok eğleneceğiniz bir oyun. Birinci bölümden başlayın. Benim atacağım onuncu bölümüne kadar izleyin. Gerçekten eğleneceksiniz. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. Hepinizi seviyorum.